Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynuyoruz. Ee, arena modu oynayacağız. Ee, bir dakika arkadaşlar, sesi biraz kısayım. Ee, çünkü size çok gidiyor. Evet. Evet arkadaşlar, e, arena modu oynuyoruz şu an sizlerle birlikte. E, bu Fortnite'ın ikinci e, şeyimiz, e, oynayışım. Yani oynayışım değil de, yani benim değil de e, ikinci videomuz, anlayın. Ee, daha çok Fortnite gelmesi istiyorsanız e, like atmayı unutmayın. E, on like on e, like gelirse e, yenisi gelecek. E, neden şimdi ya, e, on like çok az değil mi falan diyeceksiniz de benim kitlem o kadar oluyor. Ondan on like istiyorum. E, evet. Öbürü en hızlı izlenen, yani bir anda izlenen en hızlı videolarımdan biri oldu. Fortnite. Ee, bir saatte iki saatte otuz görüntülenme falan oldu bir anda. Ee, siz, ben baktım beğeniyorsunuz. Like'a falan da baktım. Beğendiğinizi görünce ben de yenisini çekeyim dedim. Ee, arena oynuyoruz şu an arkadaşlar, dediğim gibi. Ee, şimdi bu arada arkadaşlar e, ben bunu nasıl anlatırım bilmiyorum ama yirmi yedi Nisan'da şu an görüyorsunuz zaten altta. yirmi altı Nisan'dayız ben bunu çekerken. yirmi yedi Nisan'da e, savaş biletine özel e, Neymar Junior geliyor karakter olarak. E, onu da söylemek istiyorum. Hatta yirmi sekizinde de turnuva olacakmış. <clears throat> E, bir şey için savaşacağız ama ne için daha bilinmiyor şu an o. E, videosunu da izleteceğim ben. E, videonun sonuna koyarım o videoyu da. Hmm. Buradan bir yerden ses geliyor ama şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Ee, şöyle bakayım, biber gel. Biber geldi, güzel. Tabanca yerine biber alacağız. Bir, bir de bu arada biberin süresi uzatıldı. O güzel oldu.
Hı, burada bir güzel balık çıkar diye düşündüm. Hadi bir tane daha biber gelsin. Evet, gelmedi. Şans değilmiş. Ee, şurada bir mini var da alamayayım. Alamam şu an. Yerim yok. Evet arkadaşlar. Ee, bu video biraz uzun olabilir çünkü daha ilk e, böyle gameplay videosu bu. E, gameplay'i daha nerelerden keseceğimi tam bilmediğim için bu biraz uzun olacak ama bundan sonraki videolar e, normal on dakika devam edeceğiz. Hemen şöyle gidelim buradan. Alana gitmeye başlayalım şimdiden. Ya şöyle yapalım. Şuraya gidelim. Şu tekneyle gidelim. Zaten bayağı su var. Orada bir şey gördüm mavi. Şeymiş, tamam, gerek yok. Boşuna yap yaptık ama. Ee, şöyle gidelim. Şöyle bir şey düşündüm şu an. Ee, şu anlık iyi. Nasıl, nerede? Şurayı bir işaretleyelim biz. Şöyle gideceğiz ama ben şöyle gitmek zorundayım. Çünkü altımda tekne var. Şuradan su şelaleden atlayacağız. Aksiyon filmi gibi. Şimdi aa, aa. Nereden geldi? Ya üf. Hani? Bana niye görünmüyor ya bu adam? Allah. Lan yapım bitti, yapım bitti, yapım bitti. Abi, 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 abi. Ee, bir içelim. Allah kahretme. Adam birden çıktı ya. Korktum. Korktum. Evet arkadaşlar, ikinci maçta görüşmek üzere.
Ee, evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. Ee, taşla tarlaya atlamayı düşündüm şu an. Ee, arkadaşlar öbür maç hiç sadakat puanı kazanamadık, yani şey e, arena puanı. Bakalım şimdi kazanabilecek miyiz? Şöyle biraz beklememiz lazım. Şurada çünkü buraya ineceğiz. Biraz erken açtık planörü, biraz bekleyelim. Evet. Şurada bir silah var, hemen alalım. Ya vuramadım. Güzel. Şunu at. Şunu al. Şunu at. Ay, şunu biç. Evet arkadaşlar, dediğim gibi on like gelirse ikinci şey gelecek. Arena mı gelir? Onu da siz yazın. İstediğiniz bir oyun türü varsa, yani kapışma takımı olabilir. Te-, e, tekli olabilir, ekipli olabilir. E, başkalarıyla da gelebilir. Yani şöyle biraz topla materyal. Evet arkadaşlar. Şöyle. O pompalı güzel. Şöyle yap. At şunu. Şurada. Burada gördüm. Ee, sesi biraz kısık olduğu için, çünkü ben onu daha o problemi çözemedim arkadaşlar. Ee, bu el biraz uzun, e, dakikaya da bakıyorum arkadaşlar. on dakika olması için çaba gösteriyorum ama şöyle biraz yapı topladık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an şuradaki domuzları alalım bir. Çıldırdı.
Lan. Ya. İlla şunun mermisini bitireceğiniz değil mi ya? Şimdi geliştirme var. Bakalım. Yok. Şunu bir geliştirelim. Koku falan yapabiliriz. Güzel olur. E, okların türlerini yap- var ya, onları yapabiliriz. Ee, arkadaşlar şimdi aa, orada bir tavuk var. Piu. Piu. Lan. Lan vuramıyorum. Headshot. Aa, tavuk avla görevi de yapmış olduk hem de. Güzel oldu. Hala biraz var da bana mekanik lazım. Mekanik parça yaparak e, eski silahlar yapıyoruz ya, o önemli ya. Eski silahlar yapmak daha iyi ya. Yine abi adam. Çıksana. Lan. Lan. Kalkan gitti ya. Lan. Arkadaşlar şöyle yapalım. Aha. Adam nereden vurdu ki bana ya? Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bakıyoruz, hala adam görünmüyor yani şu anlık. Güzel yani. Canım gitmedi ama yani adam buralarda bir yerde, onu biliyorum. Yani onu görsem alandayım da ben biraz burada beklesem bir şey olmaz. Ee, şu tavanı kapayalım. Arkadaşlar ya nereden kesildi bilmiyorum arkadaşlar. Özür dilerim, ben konuşuyorum falan bir baktım kayıt durmuş. Kayıt durmuş arkadaşlar. Ben özür dilerim sizden. Ee, çok pardon, kayıt durmuş, fark etmedim. Adam.
Abi var ya, adam geldiğinde şeyim geldi. Evet arkadaşlar, öldük. Kastık hemen biraz. Puan yani altmış tane falan kastık. Arkadaşlar ee, mağaza, mağaza dolabım derken şuna bakalım. Dolapta bir şey yok. Yani mağaza yeni şeyler gelmiş. Ne gelmiş? Arkadaşlar benim daha U S kodum yok. Neden yok dese, derseniz. Yok. <laughs> Neden yok? İyi soru. Çünkü e, yüz, yüz kod şeyde geliyor. E, bin abone o, bin takipçin olduğunda geliyor. Bir, söylüyorsun Epic Games'e benim bin takipçim var. U S kod alıyorsun ona göre. Ama arkadaşlar siz e, söz yani şimdi olmadı yani bir yerde kesildi bir anda fark etmeden belki bayağı kesilmiş olabilir, belki hayır. Arkadaşlar e, bir maç daha girelim. Öbür maçta görüşmek üzere. Arkadaşlar e, lütfen like atın. Kanalıma abone olun. E, hala la, abo, şey yani abone olmadıysanız halen ben orada bu bir ay yoktu. Yani bir ay oldu neredeyse. Evet arkadaşlar bir ay oldu. Video atmıyorum bir aydır. E, at, atmadım işte, onu açıklamak için başlattım. Yoksa şeyde başlatıyordum ben. Biliyorsunuz. Abi dondu ha. Heh. Onu demek için başlattım arkadaşlar. Bir de e, abi oruçlu oruçlu video çekiyorum. Bir like'ını alırım be. Onu e, diyorum. Yani bir like'ını alayım. Çok görme. Bir like az bir şey değil yani. Benim kitlem az olduğundan. Benim için çok bile. Şu an otobüs teş- Aha otobüs şoförüne teşekkür ederek de görev tamamladık. O da güzel. Abi atlayalım be. Nereye atlayalım? Konforlu kulübe gidelim. Abi. Bir de orada savaşalım. Ee, şimdi kanal Instagram aşağıda arkadaşlar. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Çok e, muhabbet ediyoruz. Yakında e, şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Sizlerle konuşacağım. Yani sorularınızı sorularınızı cevaplayacağım. Öyle sizlere cevap falan vereceğim. Dağlık Diyar'a vazgeçtim. Oraya çok kişi gitti. Dağlık Diyar'dan konforlu kulübe gideriz. Dağlık Diyar da dolu. Yine az değiller. Şuraya gireyim bari. Biraz büyük diye. Yani de yan yanalar iki. Oradan duvarı kırıp geçerim diye düşündüm. Hemen şurada bir şeyim ok çıktı ya abi. Aa, ok çıktı. <laughs> Arkadaşlar ok manyağı yapıyorlar beni.
Abi biri yeşil biri ok çıkar mı ya abi? Allah, adam var, adam var. Adam var, adam. Abi. Lan vurma vurma vurma. Abi videodayım, vurma. Gitti ya. Bakayım. Abi. Bir maçta arkadaşlar erken ölünce fazla maç atıyorum yani. Aslında benim tahminim iki üç üçe kadar kalırım diye düşündüm de hem video şeyi çekerken hem de oyun oynayınca pi-, hem pingim düşüyor hem pingim arttı benim. Oralar he, benim böyle pingim bir çok ee, öyle arkadaşlar. Tamam, hem de görev yapalım bu sefer. Görevi oynayalım biraz da arkadaşlar. Çok görev değil. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi e, şimdi görüşelim maçta çünkü unuttum, arenada hazır diye bir şey yok. Pardon. Hemen geliyorum. E, evet arkadaşlar, geri geldik. Şimdi maç başlayacak. E, arkadaşlar e, e, dediğimi devam ediyorum, konuşuyordum. Size saniyeler falan olacak. Hatta bir saniyeden kısa olacak. Sıfır saniye direkt otomatik olarak yapacak. Ben iki dakika, iki dakika değil de yani. Bu arada arkadaşlar saati görüyorsunuz aşağıdan. Biraz sonra sahur okunacak. Ay sahur diyorum, iftar okunacak. İftardan biraz önce çekiyorum bu videoyu. Ee, Allah sizin oruçlarınızı kabul etsin. Bu arada. Ee, dediğim gibi e, ne dediğimi hatırlamıyorum ya. Ha, şimdi hatırladım. Arkadaşlar şey e, ben neden bu kadar fazla oyun çektim? Genelde öbür YouTuber'lar falan izliyorsanız bir iki tane çekiyor. Çünkü e, çünkü onlar iki üçe kalıyor ya da birinci alıyor. Ben arenada ben de çok oynamıyorum. Tek yani tekli oynuyorum da yani anlayın, oynayamadım. Yani prolar geldi karşıma falan. Ya da çok adam atladı falan. Öyle şeyler olduğundan dolayı bayağı bir oynadık. Bir de bir yerde kesilmiş. Ben bir otobüs şoförünüze teşekkür edelim. Ve görev varsa görev de yapalım arkadaşlar. Mesela, e, e, ağaçlık diyarda ne yap? Bu ne? En az nadirlik eşyaları avlamayak. Neyse. Ha şu güzel bak. on sekiz tane yapmışım. Tüfekten kafa vuruş. Tamam, deneriz. Şu bu arada Mutlu Mahalle'ye gideceğim arkadaşlar. İşaretleyeyim.
Arkadaşlar yüz elli puanım. Daha dün başladım. Arenayı ben çok oynamıyordum. Ben genelde ekipli falan oynuyordum. Ben de daha, e, ben bayağıdır oynuyorum arkadaşlar ama ben böyle, böyle şeyleri, turnuvalar falan bayağı sonra falan, yani Euro Cup, e, kupu falan biliyordum. E, Buga falan kazandı, onları biliyorum da yani hepsini izlemiyordum, böyle çok Fortnite takip etmiyordum. Sadece oynuyordum arkadaşlar. Bir de eskiden daha kötü oynuyordum. Şu an bilgisayardan oynuyorum. Eskiden abi adam var. Abi hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Vallahi aldım. Oo. Arkadaşlar. Abi gel. Bu arada ablama başına puan geldiği için kastık bir tane. Abi kiti yapıyorum. Adam vurdu bir anda. Anam. Abi Mutlu Mahalle çok ya. En başından beri. Eskiden filan böyle o kadar çok. Anam. Adam üstümde lan. Mermileri düşüyor. Lan vuramadım vuramadım. Lan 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 lan. Öldük ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Biraz uzun yaptım. Kısaltabilirdim ama, e, size yani aslında yirmi dakika falan oluyor arkadaşlar. Genelde yani şey, e, ben yirmi dakika falan diye olur diye düşünmüştüm ama öyle oldu işte arkadaşlar. Bir yerde kayıt kesildi falan. E, buraya kadardı bu videomuzda. Lütfen aşağıya like atın. Atmayı unutmayın. Dediğim gibi on like'tan sonra yenisi gelecek arkadaşlar. Ee, on like'tan sonra yenisi gelecek. Abone olun. Instagram'dan beni takip edin. Bildirimleri açın ki güzel videoları hemen görün. Bay bay.